Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimizde Active Element özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özelliğimiz ne işimize yarıyor? Bizim input veya buton gibi tıklanma özelliği olan etiketlerimizin içerisine girip onların değerlerini alabiliyoruz. İstediğimiz değeri alabiliyoruz veya da biraz daha özelleştirebilirsiniz. Bunun için JavaScript tarafına geçiyorum. Öncelikle span etiketime erişmek istiyorum. Bu şekilde bir tane span diye değişken oluşturdum ve document nokta query selector'ü kullanarak bizim span etiketime şu şekilde erişiyorum. Bir tane fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Fonksiyonumun ismini de şu şekilde tıkla yapalım. Bizim konumuzla alakalı olması için süslü parantezimi açtım, kapattım. Tıkladıktan sonra bir tane daha değişken oluşturuyorum ve ismini yine tıkla yapıyorum. Yani herhangi bir sorunumuz yok. Bunu istersen şöyle bir değer atamam gerekiyor. Document nokta active element nokta istediğiniz değeri alabilirsiniz. Ben şimdilik etiket ismini almak istiyorum. Bu şekilde yaptım. Ve diyorum ki bizim span değişkenimizin içerisine inner HTML kullanarak tırnaklar arasına şöyle bir şey yazalım. Etiket adı yazalım şu şekilde ve bizim tıkla değişkenimi buraya yazdırsın. Bunu yaptıktan sonra şöyle sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Bunun için HTML tarafına geliyorum ve body etiketimizin arasına on click özelliği, yani tıklandığı zaman tıkla fonksiyonumu çalıştırmasını istiyorum. Sayfamız yeniledik. Buraya tıklayınca gördüğünüz gibi etiketin ismini yazdı. Buraya tıklıyorum. Buton olduğunu bize söylüyor. Buraya tıkladığında body etiketimin içerisinde olduğumu söylüyor. Tabi illa etiket ismini almak zorunda değilsiniz. Mesela ID'sini almak isteyebilirsiniz. Birden fazla input olabilir şu şekilde. Yapalım. Mesela bunun ID'sini şu şekilde 1 diyelim. Şunun ID'sini de şunu şöyle kopyalayalım. Şuraya gelip yapıştırıp bu da 2 olsun. İki tane input etiketim olduğunu varsayıyorum. Bu şekilde yaptım. Buna tıklayınca ID'si 1 diyor. Buna tıklıyorum. ID'si 2 diyor. Bunda ID olmadığı için herhangi bir şey yazmadı. Bu şekilde ID'sini de alabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Burada placeholder değil de value olsaydı şu şekilde value değerini almak istediğimi söylemiş olsaydım. Şuraya gelip mesela şunu şöyle bir şey yapmış olsaydım. Value yani değerini almak istediğimi söylemiş olsaydım. Tarayıcımızı açtık. Sayfamızı yeniliyorum. Buraya tıklayınca gördüğünüz gibi buraya tıkla değerini getiriyor. Hatta şöyle yapalım. Şuradaki yazıları değiştirelim ki değiştiğini görmek için.
Birinci input yazalım şuna. Şu şekilde şuraya da burada böyle kalsın. Çok da konuyu uzatmayalım. Buraya tıklayınca birinci input diyor. Buraya tıklıyorum. Buraya tıkla yazısı geldi. Body etiketimizde herhangi bir değer olmadığı için bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yani kullanım bu şekilde istediğiniz gibi değerleri alabilirsiniz. Yani tıkladığınız yerdeki değeri alabilirsiniz. Tabi bu tıklanma özelliği olan etiketlerimiz için, yani focus özelliğiyle alakalı bir şey. Burada da yine örnekleri mevcut. Burada da gördüğünüz gibi etiket ismini alıyor. Zaten iki tane form etiketi, bunları kullanabilirsiniz. Mozilla Developer tarafından biraz daha özellikli kullanmış. Şu şekilde mesela iki tane text area oluşturup içerisindeki ikisinin de değerini almış. Mesela burada da sonuç olarak bir şey var. Buraya girdiğim zaman gördüğünüz gibi ID'sini bize veriyor. Şurada da 2 olduğunu söylüyor. Mesela şuradaki etiketi kopyalarsam çıktığım zaman gördüğünüz gibi şuradaki mouse up özelliğini kullanarak çıktığımız zaman orada seçtiğim alanı bana geri getiriyor. Şunu yaptığım zaman da şöyle yapınca bu şekilde gördüğünüz gibi diğerini getiriyor. Yani seçtiğim alanı da bana getirebiliyor. Bu şekilde bir özelliği mevcut. Seçili alandaki benim seçmiş olduğum yazıyı da alabiliyorsun. Yani aklınıza gelen hemen her şeyi yapabilirsiniz. Birçok özelliği mevcut. Buna benzer bir özellikten bahsetmiştim. Add Event kullanarak da yapabilirsiniz. Bu da diğer bir özelliği, biraz daha basit bir özellik. Bu şekilde aktif elementin içeriğini veya da istediğiniz herhangi bir şeyini alabiliyorsunuz. Bu dersimizin de konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.